Ben gittim ya şeylere, Unlost'lara. Unlost'ların evinden, aa, videodaki sürprizi söylemeyeyim. Ben story'de görmüşsünüzdür, çarkta bin lira kaybettim. O çarkı çevirmenin bedeli bin T L ama gelen PlayStation beş gelse de alabiliyorsun, tamam mı? Ama ben o çarkta bin lira kaybettim ama sonrasında çok büyük bir şey kazandım. Onu videoda izleyeceksiniz.
Ne kazandın?
Onu videoda izlersiniz Among Us videosunda. Şimdi Unlost'lardan hediyeler aldım bir sürü. Bunları siz de ilk siz göreceksiniz. İlk siz göreceksiniz. Caner getir bakayım.
Şundan başlayayım mı?
O a, kişi bazlı gidelim. İlk mesela Kerem'inkini ver.
Tamam. Şu muydu?
Hı hı. Kerem ver. Ondan sonra Diren'i ver. En son Evrim'le Unlost'a gelirsin.
Ay.
Alp aradaki. Bunu şeyden aldım. Unlost'tan ekibindeki Kerem'den aldım. Bu nasıl yanıyor bilmiyorum. Bir dakika.
Orada tuş var ya.
Yanıyor mu?
Aha, bekle bir dakika.
Işıkları bir kapatsana.
Belli oluyor mu?
Oluyor galiba.
Arkamı da kapatayım mı?
Chat oluyor mu belli? Adem'e yaz, eyvallah, teşekkür ederim kanka. Güzel mi lan? Böyle bir ekmek aldık. Allah'ımıza şükür böyle bir ekmek aldık. Belli olmadı mı? Oluyor oluyor. Tamam, belli olmuş. Şimdi bu bir.
Bu bir.
Bu Kerem'den. Kerem çok çok teşekkür ederim. Geliyor oğlum. E, evi sırtladım falan yani. Öyle geldim. Öyle geldim. Bunları çekilişte size mi vereyim?
Alp abi.
Bak. Bak oğlum bunlar çok özel.
Alp abinkini veriyorum.
O daha sonra. Önce şey Evrim iki ile ya da onunla devam edelim. Onunla devam edelim. Şimdi Direncan'ı biliyorsunuz Cantuğ'ların ekipteki. Direncan'ın söylediğine göre dünya üzerindeki tek başarısının belgesini bana vermiş. Daha önce hiçbir şey başaramadım, bir tek bunu başardım dedi. Ee, yıllar önce Poligon'da birinci oldu. Ve onun sertifikasını bana verdi. Bunun başka bir örneği yok dünya üzerinde. O yüzden bu benim için çok kıymetli bir hediye. Hani herif hem bir şey başarmış hem de bunu ilk defa bana, hani bunun bunu bana verdikten sonra yapabileceği hiçbir şey yok. O yüzden <laughs> ben de artık anladım yani. O yüzden bunu ele almış durumdayım. Ee, evrimi alayım.
Bu.
E, evet.
Yok bu.
Abi şimdi çok tatlı bir şey geliyor. Bak bu çok tatlı bir şey geliyor. Evrim Şinka bence dünyanın en iyi editörlerinden ve video çekim yani kameramanlarından ve içerik üreticilerinden. Adamın iki bin on yedi yılında böyle hazırladığı, üzerine tebeşirle yazdığı böyle bir kriketi var. Kriket de umarım adı bunun.
Hmm.
Kriketi var. Üzerindeki yazılarda işte Direncan, Evrim, Alperen, e, Cantu vesaire yazıyor böyle. iki bin on yediden beri saklıyorlar ve söylediği şöyle bir şey.
Bunu bir kırk yıl elli yıl daha saklamak istiyoruz ve kırk yıl elli yıl sonra bunu hatıra olarak bak iki bin on yedi diye tarihi düşen bir şekilde hazırlamışlardı ve bunu bana hediye etti. O yüzden çok çok teşekkür ederim. Evrim inanılmaz tatlı bir şey hazırladı. Ee, Evrilon'a da bununla girerim muhtemelen. Hatta ona şöyle bir söz verdim. Düğün videomda, düğün videomun başında böyle kesit çekimlerde bu kullanılıyor. Düğün videomun başındaki ilk çekimde bu çakacak. İnşallah evlenirsem. Hanım kabul etmiyor amına koyayım. Ne yapayım? Ediyorum da etmiyor. Nasıl drop lan? Bokumu drop. Bu internette drop mu olur? Sırada değil. Sırada Alp var. Alperen Dürük. Dürük. <laughs> Alperen'i biliyorsunuzdur. Dünyanın en iyi P U B G oyuncusu bence. Mito'dan da döneminde Mito'dan da çok çok daha iyiydi ve dünyanın en iyi P U B G oyuncusu ödülüne de sahip biri. Ona P U B G'nin, yani sizin deyiminizle Steam P U B G'nin dünyadaki on oyuncuya gönderdiği P U B G özel tulumu, arkasında önce arkasını göstereyim. P U B G partner yazıyor üzerinde. P U B G partner yazısı var burada. Ve şöyle bir tulum. E, dünya üzerinde çok sayılı. Türkiye'de bir tek bende var bu şu anda. <laughs> Alp'ten sonra. Alperen'den bunu çaldım ama bitti mi? Bitmedi. Bitmedi.
Alp benim bir hediyesi daha.
O, o, o. Önce o.
Ne? Bu da mı Alp var?
Evet. Hayır amına koyayım öbürkü.
Bu.
Ha. Among Us videosunda da kullandığım
Jason maskesi.
Jason maskem. Among Us maskem. Bunu da hediye etti. Ya giy yine. Giy giy demem. Giymem yani. Şu an giyemem onu. Böyle bir maske hediye etti. Ve en önemlisi yuh ebesininki diyeceğiniz bir şey geliyor. Hazır mısınız? Bak yuh ebesinin. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ben harbiden hayatımda gösterme. Ben hayatımda harbiden böyle bir şey görmedim. Bir daha da göre bunu böyle bir şey kimse yapmaz. Alperen'in kanalını gösteriyorum size. Alperen'in kanalı bu arkadaşlar. <clears throat> Alperen'in kanalı bu arkadaşlar. Alperen'in abone sayısı kaç? yüz otuz sekiz bin. Alperen'in tek kanalı. Ve Alp bana plaketini hediye etti abi. Alp bana yüz bin plaketini hediye etti abi. Oha.
Abi inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Bunu başka biri yapmaz yani.
Netler misin canım?
Oha. Abi gerçekten oha. Ha cidden aşırı oha modundayım yani. Çok çok şaşırdım. Harbiden çok şaşırdım. Ama sizden bir söz isteyeceğim. Bizim has tayfa. Ee, bunun aslında bir çıkar ilişkisi olmadığını biliyorsunuz ama Alp bir kanal açacak muhtemelen. Onu konuştuk bayağı. Ee, kanal açtığında P U B G Mobile oynayacak. Ben de onun kanalına destek vereceğim. Beraber yeni kanalına da destek vereceğiz, tamam mı? Ona da öyle bir sürpriz yapacağız. Hani biz onu veremiyoruz. Ama biz de en azından böyle bir krallık. Sen de ona bir milyon plaketini veremem onu. <laughs> Ben, biz de ona böyle bir krallık yapacağız, tamam mı? O da bu arada P U B G'ye, P U B G Mobile'e geliyor oğlum. Dünyanın en iyi P U B G oyuncusu P U B G Mobile'e geliyor lan. Ebesinin gözü. Ebesinin gözü yani. Ve sevgili Unlost, Cantu Unlost Özsoy'dan gelenlere hazır mısınız? Unlost'tan çok tatlı hediye aldım. Çok tatlı hediye aldım. Öncelikle bir adet karambit aldım arkadaşlar. C S oynayanlar karambit geyiğini bilir. Bir tane karambit aldım. Şöyle bir şey. Ben bunları size çekiliş yapmayı çok isterim ama hediye asla çekiliş yapmam. Hele bu kadar kıymetli adamlardan. Netle be çiçeğim. Netle be güzelim. Böyle bir tane karambit aldım. Bitti mi? Asıl bomba geliyor. Asıl bomba geliyor. Biraz parçalanmış halde gelecek.
Önce body'sini veriyorum.
Önce body kısmı gelsin. Cantu'nun yıllardır arka planında hiç değişmeyen bir silah. Yıllar yıllarca arka planında tuttu.
A W P Asimov.
Bu bunun bu parçası. Bunlar yapıştırılacak. Kırıldı, kırıldı bunlar ama taşınma sırasında. İşte dürbünü orada. Bu da işte namlu ucu.
Bunu şöyle
Bunları biz yapıştıracağız geri. Ve bunu böyle saklayacağız aga. İnanılmaz. İnanılmaz. A W P Asimov. Herkes de biliyormuş o. Ve ya bu arada size bugün çok büyük bir spoilerım var. Ve bu arada çok çok teşekkür ederim hepsine. Gerçekten inanılmaz yani inanılmaz hediyeler. Harbiden inanılmaz hediyeler. Böyle götüm düştü yani.